Şimdi bugün neyi işleyeceğiz? Sahabe-i kiramın Allahu Teala'ya olan tevekkülü, yakini ve ayet-i kerimelere olan amel düşkünlüğünü iki örnekle inşallah işleyeceğiz bugün. Allahu Teala birbirimizi anlamayı nasip etsin diyoruz. Hazreti Ebu Talha radıyallahu anh'ın bağını vakfetmesi.
Amin amin.
Hazreti Enes radıyallahu anh buyuruyor ki, Ensardan Ebu Talha radıyallahu anh Medine-i Münevvere'de en çok ve en büyük bağlara sahipti. Onun Beyruha denilen bir bağı vardı. Onu çok severdi. Mescid-i Nebevi'ye çok yakındı. Bol ve tatlı bir suyu vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çoğu zaman o bağa gidip suyundan içerdi. Ve Kur'an-ı Kerim'deki Bismillah لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ Sadakallahu alazim. Ali İmran suresinin doksan ikinci ayet-i kerimesinde Mevlamız buyuruyor ki, siz sevdiğiniz şeylerden Allah için harcamadıkça asla iyiliğin kemaline ulaşamazsınız. Yani imanın yakin seviyesine ulaşamazsınız diyor ulema bu ayet-i kerimenin tefsirinde. Bu ayet nazil olunca Ebu Talha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldi. Ben Beyruha adlı bağımı çok seviyorum. Allahu Teala da sevdiğiniz malı Allah yolunda harcayınız buyuruyor. Bundan dolayı o bağı Allah yolunda veriyorum. Nasıl uygun görürseniz öyle harcayınız dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son derece memnun oldu ve çok güzel bir mal. Ben onun senin akrabaların ve yakınların arasında taksim edilmesini uygun görüyorum buyurdu. Ebu Talha radıyallahu anh o bağı akrabaları arasında taksim etti. Yani Talha radıyallahu anh burada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ben istediğim gibi harcarım, mal benim balım, nasıl harcarsam, kime verirsem bu kimseyi ilgilendirmez demedi bak. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme direkt teslim ediyor. Nasıl kullanırsanız kullanın Allah yolunda diyor ey Allah'ın Resulü. Ta ki neden? Ta ki ben bu ayet-i kerimeyle amel edeyim. Bu, bu, bu ayet-i kerimenin sırrına mazhar olayım. Bu inanç da verdi yani.
Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Siz Allah yolunda sevdiklerinizden vazgeçmedikçe Allah size daha çoğunu vermez. Samimi olmadığınız sürece yani hocam aslında.
Evet.
Mevla Teala da zaten e, ilk burada dinimizde de bakılan şey bu aslında. Samimiyet. Yani biz dinimize ne kadar samimiyiz aslında hocam. Çok ince bir konu bu. E, demin de abilerimizle hasbihal ederken samimiyet konusu biz Müslümanların genelde yapmaya çalışıp da yapamadığı ama yaptığımızı zannettiğimiz bir konu aslında.
Evet.
Yani yaptığımızı zannedip de yapmaya çalışıp yapamadığımız bir konu samimiyet. Ee, gerçekten samimi olmak ne demek? Ee, Sahabe-i İkram'da bunu çok bariz bir şekilde görüyoruz. İslam adına neler yapmışlar? Sahabe-i İkram, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü ne kadar dinlemiş? İslamiyet adına ne kadar çalışmış? Ve hocam Allah-u Teala'nın bizden tek istediği de hakikaten samimiyet. Yani bir iyilik yapıyoruz değil mi? Bir yardımda bulunuyoruz ama yaptığımız yardımda ne kadar samimiyiz? Yaptığımız iyilikte ne kadar samimiyiz? Bir mümin bir mümine yardımcı oluyor. Bir mümin bir mümin kardeşinin Elinden tutuyor, onun sıkıntılarını gideriyor ama ne kadar samimi, ne kadar gösteriş var burada. Bunlar gerçekten çok hassas ve irdelenmesi gereken bir konu. Çünkü samimiyet bizim hayatımızda, Müslümanın hayatının her safhasında olması gereken bir konu. Yani e, Hazreti Ali'den misal vermek istiyorum burada. Hazreti Ali namaz hususunda ne kadar e, samimiydi ki hocam. E, Allahü Teala şeytanı kapısına gönderdi Hazreti Ali'nin. Yani bir gün sabah namazına böyle geç kalıyor Hazreti Ali. E, tam son dakikalar kalkıyor ve bunun üzüntüsünden akşama kadar hüngür hüngür ağlıyor hocam. Akşama kadar hüngür hüngür ağlıyor. Ertesi sabah şeytan namazdan önce geliyor. Vakitten önce geliyor. Kalk ey Ali. Ne oldu ya, sen kaldırmazsın kimseyi namaza. Tam tersi vesvese verirsin, uyutursun. Ey Ali, Allahü Teala dün o üzülmenden sebep, ağlamandan sebep sana o kadar büyük dereceler, o kadar büyük ecirler ihsan etti ki namaz kılsaydın belki bu kadar ecir almayacaktın. İşte samimiyet hocam. Yani Mevla Teala'ya samimiyeti burada Hazreti Ali bu şekilde gösteriyor. Biz ne kadar samimiyiz?
Şimdi,
Burada değinmek istediği de Ebu Talha radıyallahu anh'ın bu.
şimdi hocam aslında düşünmemiz gereken şu. Çok kısa bir zamanda bu insanlar bu seviyeye nasıl geldi? Önemli olan bu.
Evet.
Bak şimdi neden dersen, şimdi bunlar, düşünsene bu insanların her biri gökten zembille inmedi. Mekke'de cahiliye döneminde hepsi yaşamış insanlar, kendi elleriyle yaptığı şekillere tapan ve ondan isteyen insanlar.
Evet.
Şimdi onlar putlardan isterken de samimiydiler. Putlarından samimiyetle isteniyordu. Öyle bir inançları vardı. Ama işte incelik şu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman zuhur ediyor? O fedakarlıkla her birinin ayaklarına gidiyor. Allah-u Teala'nın ayetlerini okuyor. Onların kalplerinde o ayetlerin azameti o kadar büyüyor ki ya bir bağını vermek onun için bizim bugün bir liramızı vermemiz gibi. Biz bugün bir lirayı, iki lirayı, beş lirayı veya on lirayı düşünmeden verebiliyoruz. Ama onlar bugün bir bağı hem de en sevdiği. Burada önemli olan husus şu. Yani sevmediğin veya unuttuğun veya bakımsız, senin bile hoşlanmadığın bir arazi değil. Talha radıyallahu anh ne diyor? En çok sevdiğim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de canı sıkıldığı zaman o bağın havasını, oksijenini, suyunu içmesi için sürekli ziyaret ettiği mükemmel bir bağ. Ve o bağı feda ediyor. Neden? Çünkü onlar doğru inandı. Yani Allah Celle Celaluhu'nun zatına ve sıfatlarına doğru inandılar. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede ne buyuruyor? Kim Allah'a borç vermek istiyor? Neden? Onlar biliyor ki çünkü Allah vaat ediyor. En az bire on. Ve dilediğine hesapsız Allah verecek buyuruyor ayet-i kerimelerde. Bu ayet-i kerimeler çok. Sahabe-i kiram bunlarda yüzde yüz inanç sahibi. Neden? Doğru inanç vardı.
yüzde yüz inançla birlikte hocam teslimiyet de gösterdiler. Ve bu konuda ciddi manada samimi olduklarını bariz bir şekilde, açık bir şekilde gösterdiler de. Yani aslında samimiyet demişken, bu şekilde feda etmek demişken, maldan, mülkten, vakitten, zamandan bu şekilde feda etmek demişken, ta Hazreti Adem'in oğullarından aslında biz bunu ele alıyoruz. Yani Habil'le Kabil'in kıssasını hepimiz biliyoruz hocam. Kimin e, vermiş olduğu şeyin kabul edildiği, kimin Allah tarafından kabul edildiğini hepimiz biliyoruz yani. Hangisi iyiyi seçti, hangisi güzeli seçti? Habil. Ve bu zamana kadar hala iyi olarak hatırlanıyor. Çocuklarımıza biz onun iyi olduğunu hatırlatıyoruz. E sahabe-i kiram da böyleydi hocam. Tek malını mülkünü vermekte değil. Ebu Talha radıyallahu anh en güzel bağını vakfediyor belki ama bir başka sahabi ayakları şişinceye kadar namaz kılıyor. Zamanını veriyor. Ayakları şişinceye kadar hocam geçen hafta da hatta zannediyorsam ya siz anlattınız ya ben anlattım hatırlamıyorum ama e, ondan önceki hafta Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh yani samimi, samimiyetlerindeki olaya bakın, teslimiyetteki olaya bakın, imanın vermiş olduğu o imanın teslimiyeti, ayaklarımızın parmakları kopuncaya kadar, tırnakları kopuncaya kadar yürüdük. E biz bundan hiç şikayet etmedik. Ya Resulallah yorulduk demedik, gocunduk demedik, ayak parmaklarımız yaralandı demedik. Bu şekilde Hazreti Ali savaşta ayağına ok giriyor, çıkartmaya çalışıyorlar, çıkartamıyorlar. Durun diyor namaz kılayım, samimiyete bak, Mevla ile kendini kaybetmeye bak hocam. Yani hem mal olarak hem mal mülk olarak veriyorlardı hem zaman konusunda. Hazreti Ayşe annemiz Peygamber aleyhisselama geldi bir gün dedi ki ya Resulallah gele, geçmiş ve gelecek bütün günahlarım bağışlandı. Geçmiş ve gelecek bütün günahlarım bağışlandı. Bu kadar namaz kılmanın sebebi niye? Ey Ayşe, şükreden bir kul olmayayım mı? Allah-u Teala ayet-i kerimede buyuruyor bize. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Siz sevdiğiniz şeylerden Allah için harcamadıkça asla iyiliğin kemaline ulaşamazsınız. E bitti. Bu ayetleri ve bunun gibi ayetleri hocam ve tuazziruhu Allah Allah Resulüne ve Allah-u Teala'ya öyle iman etti onlar yani. O şekilde ayetleri kendilerine indirgedikleri için zaten tamamen mal ve mülk zaman olarak da teslimiyet gösterdiler, samimiyet gösterdiler ve tamamen verdiler hocam. Neyi var neyi yok İslam'a verdiler. Hazreti Osman radıyallahu anh kaç deve dolusu savaşa giderken mal veriyordu hocam. Kaç deve dolusu. Hazreti Ebubekir bütün malını feda etti. Hazreti Ömer neredeyse birçok malını feda etti ki bunlar Mekke'nin en zengin insanlarıydı. Ve bu uğurda dayak yiyenler de oldu. Hazreti Ömer bayılı, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh düzeltiyorum. Bayılıncaya kadar dayak yedi hocam. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Mekke'nin en zengin insanlarından bir tanesi. Hatta geçen sohbetlerimizde de Ebu Zer radıyallahu anh dayak yemişti hocam. Ee, geldiği şehrin en zenginlerinden.
Evet. İlk, ilk Müslüman olur olmaz kelime-i tevhidi Kabe'de söylemesi sebebi.